Yeni yıl şansınızı Leman Abla'dan deneyin.
Milli Piyango.
Milli Piyango bol şanslar diler. Leman Abla. Yeni yıl şansınızı Leman Abla'dan deneyin.
Buyurun. Şanslı bayi Leman abla. Buyurun.
Bulunur. Milli Piyango. Milli Piyango.
Milli Piyango.
Milli Piyango. Milli Piyango bol şanslar diler. Deneyin. Şansınızı Leman Abla'dan deneyin. Size de çıkabilir.
Milli Piyango.
Bol şans, hayırlı olsun bakalım. Evet, aynen öyle. Evet. on üç. Evet, on üç. Buyurun. Yarım bilet.
Umduğumuzdan fazla satışlarımız olmaya başladı. Halkta büyük bir talep var. E, telefonlarımız hemen hemen susmuyor. İzmir'in her tarafına bilet gönderiyoruz. Ulaşamayan, bayi, klasik piyango bayi biletine ulaşmayan vatandaş bize ulaşıyor. Biz de onların evlerine kadar bilet götürüyoruz. En yakın bayiyi yönlendiriyoruz. Satışlarımız e, çok memnunuz. Çok güzel gidiyor. İnşallah son güne bilet kalır. Çünkü e, kalmama durumu var. O sıkıntıyı yaşıyoruz. Onun için e, klasik piyango severler biletlerini son güne bırakmasınlar. Şimdiden alsınlar. Çeyrek bilete bile çıksa, bir tane satılmışsa ikramiyenin tamamını alıyor. Yani bu da güzel bir şey. E, örneğin satılmamış bilete çıktı mı diyelim. Tekrar çekiliş oluyor. İkramiye çıkana kadar çekiliş devam ediyor. E, bu yılda inşallah İzmir'e çıkar. Aklın mantığın alamayacağı bir büyük para.
otuz senelik bayiyim. İlk bayilik başladığımda vermiştim. İlk bayi, evet. İlk bayilik başladığında vermiştim. Ondan sonra da küçük küçük verdik ama şu anda da vermeye devam ediyoruz. Hafta sonu oluyor. Cumartesi günleri daha iyi oluyor. altı yüz milyon güzel. Evet, tepki veriyorlar. Evet, tam bilet daha çok satılıyor. Tam bilet alıyorlar. altı yüz milyon en büyük ikramiye. Şimdiye kadar verilmemiş bir ikramiye. Ben vereceğim bu sene. İnşallah ben vereceğim. Evet, inşallah biz vereceğiz. Dağıtım garantisi olduğu için insanlar daha çok alıyorlar. İnşallah dörde bölünsün, dört kişi alsın. Toplam dağıtılacak ikramiye de üç buçuk milyar T L. Bir kişi değil tabii, birçok kişi alacak bu ikramiyeyi. Çıkmaz demeyin, şansınızı deneyin Leman abladan.
Çok sevdiğimiz bir amcamız.
Her sene Leman ablaya özellikle gelip bilet alırım. Seri biletlerden alırım. Buraya İzmir'i sevdiğim için devamlı her sene gelirim ben tatile buraya. O yüzden Leman abla benim Milli Piyango buradan alırım. Çıkarsa evleneceğim başta. <laughs>
Senelerce her yılbaşı on tane yarım bilet alırım. Bu sene yine, bu sene yine on tane yarım bilet alıyorum. Ben huzur evinde kalıyorum. elli sene İzmir'de taksicilik yaptım. Çıkarsa üç tane çocuğum var, yardım ederim. Ondan sonra kendime bakarım. Bak şimdi sekiz tane aldım, iki tane daha alacağım. Karışık seri yapıyorum. Her biletçiden bir tane alıyorum.
Tesadüfen geçerken görünce bir şansımı denemek istedim. İnşallah çıkar. Ha, onu düşünmedim ama böyle genelde böyle ihtiyaçlı olanlara, benim özel bir çocuğum vardı. O gibi çocuklara gibi, özel eğitim gibi. Yardımcı olmak isterim. İnşallah çıksın da yaparım yani bir şeyler ama bilmiyorum artık.
Buyurun efendim, yılbaşı biletleri buyurun.
Altmışar milyon, on kişiye altışar milyon, yirmi kişiye bir milyon beş yüzer bin, otuz kişiye birer milyon, seksen kişiye yüz.
Bol şanslar, hayırlısı olsun. Tam yarım çeyrek seri biletler, dağıtım garantili biletler efendim buyurun. Tamamı garantili altı yüz milyon efendim buyurun. Karışık düz serilerimiz de var efendim buyurun. Tamamı dağıtım garantili altı yüz milyon.
Tamamı dağıtım garantili altı yüz milyon Milli Piyango.
Buyurun efendim buyurun. Tamlar, yarımlar, çeyrekler efendim buyurun.
Bir bilet alın, şansınız, şansınızın kapısını açın. Milli Piyango yılbaşı. Bir kişi altı yüz milyon yılbaşı. Tarihinin en büyük ikramiyesi Milli Piyango.
Vallahi e, eniştem için aldım. Ben çok şanslı bir insan değilim. E, denemek için aldım. Keşke çıksa. Herkese hayırlı olur inşallah. Bana çıksa çok güzel şeyler yaparım diye düşünüyorum. Sanırım bütün ihtiyacı olanlara, yani ev alırım, evler açarım, öğrenci okuturum, okul açarım. Keşke öyle büyük bir para çıksa. Zaten eğitimciyim. En çok da eğitime önem veririm herhalde. Atatürkçü güzel gençler yetiştirmeye çalışırım.
doksan dörttü galiba bir büyük ikramiye verdik. Ara çekilişlerde verdik.
İnşallah bu senede talihliyi biz vereceğiz inşallah. altı yüz milyon büyük ikramiye gerçekten çok güzel bir ikramiye. Tamamı garantili. Onun için hayal edilemeyecek kadar büyük bir ikramiye. Bilet talihlisini buluncaya kadar çekiliş yapılacak demek. Güzel gidiyor, iyi gidiyor. İnşallah talihliyi de buradan biz verelim inşallah. Çeyrek bileti talep çok. Hatta fazla geç kalmadan şu anda alsalar iyi olur, bitebilir. Toplam ikramiye üç buçuk milyar ama bu sadece bir kişiye olan ikramiye değil, toplam olan ikramiye altı yüz milyon bir kişiye.
iki bin dörtte eşimle beraber de büyük ikramiyeyi verdik. A- Arada bir tane iki bin dörtte on milyonları verdik. O zamanın parasından. Arada küçük ikramiyelerden verdik yani ufak. Bu yıl e, büyük ikramiye altı yüz milyon. Bu ayın on beşinden sonra tamamen full olarak satışlarımız başlar. Milli Piyango saat e, on bir ile üç ara, üç dört arası bilet satışı hızlı olur. Yani vatandaş sağdan soldan geliyor. O saatlerde biraz daha hızlı olur. Ya altı yüz milyar ikramiye inşallah dedim bana çıksın yani. Şansın kapısını açıp bir bilet alacaksın. Her aldığın bir bilet her kapıyı bir kapıya şansın kapısını açmış oluyorsun.